İkinci yarı ortaya koyduğunuz performansla aslında maçta skoru tayin etme fırsatınız oldu. Evet, önce seninle başlayalım, görüşlerini alayım.
Önce buradan başlayalım.
Buradan başlayalım.
Biz ilk iki maçımızı kaybetmiştik. Bunun bilinciyle sahaya çıktık. Yani bu maç bizim için turnuvaya devam edip etmeme, olmak ya da olmama maçıydı. İlk yarıyı 1-0 geride kaybettik ama ikinci yarıya daha inançla ve kuvvetle çıktık. 3 puanı aldık. Bizim için güzel bir motivasyon ve moral oldu. Bu kadar.
Bu 3 puanla birlikte turnuvadaki şansını nasıl değerlendiriyorsun gruptan çıkma adına?
Yani şimdi bizim grup ilginç bir grup. 8 takım var. Diğer gruplarda 7 takım var. Normal puan hesapları burada tutmayabilir. Ama şu bir gerçek, şu anda bu ilk 3 maç içinde bizim rakiplerimiz işte Medina Kala ve Anima kaybetmeyecek gibi duruyor. Bizim 4 olmamız lazım. Bu yüzden Republica ve Happy ile gözümüzü kestirdik. Aslında bu maçın önemi şöyle büyüktü bizim için. İki takım Animasyon Cumhuriyeti ile Taze Fikri saf dışı bıraktığımızı hesaplıyoruz. Bence şansımız var. Türkiye nasıl çıktıysa Euro 2016'ya bence biz de çıkarız. Bir ekleme yapmak istiyorum bu arada. Sponsorlarımız Coca-Cola Zero'ya, Fuse'ye teşekkür ediyoruz. Onlar bizim her zaman <laughs> arkamızda. Yensek de yenilsek de.
Peki, bizler de size çok teşekkür ediyorum.